Evet, aleyhte Sayın Hamzaçebi, buyurunuz. Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugüne kadarki uygulamaların beş yüz kelime çerçevesinde yapıldığını söyleyebilirsiniz. Ancak bu uygulama yanlıştır. İçtüzüğün söz konusu maddesi, önergelerin toplam kelime sayısının beş yüzden fazla olamayacağına ilişkin maddesi, Türkiye Büyük Yasama yetkisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olduğu, çoğunluk gücüyle bu yetkinin parlamentonun elinden alınmayacağı varsayılarak yapılan bir düzenlemeyi ifade etmektedir. Bugüne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerine kadar sayfalar dolusu bir kanun adı, tasarı adı olmamıştır. Siz torba yasa uygulamalarıyla parlamentonun yasama yetkisine tecavüz ettiniz. Bunu elinden aldınız. beş yüz kelimeyi aşan kanun isimlerini siz getirmek suretiyle bizzat İçtüzüğün seksen yedinci maddesinin söz konusu hükmünü siz daha başlangıçta ihlal etmiş oluyorsunuz. Sonra genel kurula diyorsunuz ki, milletvekillerine diyorsunuz ki beş yüz kelimeden fazla önerge veremezsiniz. Önce siz o İçtüzüğün o maddesine saygılı olun. Torba yasa uygulaması adı altında uygulama getirmeyin. Bu kadar uzun sayfalar dolusu kanun tasarı adı olmasın. Hem bunu siz yapacaksınız hem de milletvekillerinin kendi isteklerini, önerilerini ortaya koymak için tasarının adını tam olarak yazmaları halinde bir saniye bu tasarının adını yazdığınız zaman sadece bu ad dahi beş yüz kelimeden fazla oluyor. O nedenle bu önergeyi işleme koyamayız diyeceksiniz. Bunu kabul etmek mümkün değil. Önce siz, siz o hukuksuz uygulamanızı değiştirin. Torba yasa uygulamanızı değiştirin ki İçtüzüğün seksen yedinci maddesi de normal şekilde uygulanabilir hale gelsin. Bunu kabul etmiyorum. Bugüne kadar böyle uygulanmış olabilir ama bugüne kadar da hiçbir torba yasanın, torba yasalarda dahi ismi bu kadar sayfalar dolusu olmamıştı. Bu anlayışınızı, bu anlayışınızı reddediyorum. Zaman otuz saniyem var. Birkaç şey daha söylemek istiyorum. Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı buraya çıktı. Gerçeğe aykırı şeyler söyledi. Gerçeğe aykırı şeyler söyledi. Verdiğimiz her sözü tuttuk dedi. Tutmadınız. Bizzat Sayın Recai Berber Cumhuriyet Halk Partisi grubuna Somalı işçilerle beraber geldiği zaman Başbakanımız ücret iki bin lira olacak, ayrıca altı maaş ikramiye verilecek sözünü verdi dedi.
O sözü tutmadınız. Sayın Berber, bunu Cumhuriyet Halk Partisi grup salonunda siz söylediniz. Daha zaman var, zaman zaman zamanım yetmiyor, pardon. Söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.